Şimdi bir çelişkiyi ekranlarınıza getireceğiz. Dün Adıyaman'da bir iftara katıldı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu. Her fırsatta mütevazı yaşamını sergiliyor biliyorsunuz sosyal medya üzerinden. Parayı kendimiz için değil millet için harcayacağız dedi Adıyaman'da. Dedi ama bir çelişki dedik ya, o çelişkiyi göreceksiniz şimdi. CHP liderinin programa saatlik ücreti 232 bin lira olan özel jette gittiği ortaya çıktı. Yakın kurmay Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nun jetten indikten sonra bindiği minibüsten bir video paylaştı ama perde arkasını Bakan Mustafa Varank sergiledi.
Cumhurbaşkanlığı uçağını satacağım.
Saati 232 bin liralık özel jetten indi, tasarruf mesajları verdi.
Parayı yerinde harcayacağız ve hesabını vereceğiz. Millet için harcayacağız. Kendimiz için değil.
Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Akşener 2018 model bir Sprinter'la Adıyaman'da ilerliyorlar.
Yakın kurmayı Özgür Özel minibüse dikkat çekmek istese de genel başkanının özel jetle lüks seyahatini gizleyemedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Adıyaman'daki iftara katılmak için kiraladığı özel jetin saati 12 bin dolar, yani yaklaşık 232 bin lira.
Para nasıl harcanır, tasarruf nasıl yapılır, israf nasıl önlenir, bunların hepsini biliyorum.
Kılıçdaroğlu'nun jete bindiğini gören olmadı ancak minibüsteki anları özellikle paylaşıldı.
14 Mayıs'tan sonra şatafat bitecek diyenlerin bugünkü hali.
CHP'nin oyununu ise Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank bozdu. Sosyal medya hesabından saati 12 bin dolar olan bu uçağa bindi ve Adıyaman'a gitti. İşte takiye tam olarak budur yorumunu yaptı.
Cumhurbaşkanlığı uçağını satacağım.
Kılıçdaroğlu'nun aldığı 74 bin liralık milletvekili maaşını, 49 bin liralık emekli maaşını, partisine yapılan 1 milyar 44 milyon liralık hazine yardımını da vergilerimle ben ödüyorum, ne olacak şimdi diye de ekledi. Kılıçdaroğlu daha önce de israfa tepki gösterirken geceliği 100 bin lira olan boğaz manzaralı bir suitte kalmıştı.